Tr724 YouTube kanalında Yavuz Altun'un Adamlar ve Semboller başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Sedat Peker'i asıl konuşturanın aldatılmışlık hissi olduğunu düşünmeye başladım. Dün yayınladığı Reşat Hacı Fazlıoğlu'yla telefon konuşması kaydında Soylu ailesinden bahsederek 30 sene hizmet ettiğini vurguluyordu mesela. Benzer şekilde Mehmet Ağar ve Korkut Eken'e hizmetlerini de kardeşi Atilla Peker üzerinden ifşa etti. Kardeş Peker, Kıbrıslı gazeteci Kutlu Adalı'yı infaz ihalesini nasıl Korkut Eken'den aldığını, Kıbrıs'a gidip orada dönemin kurmay albayı, geleceğin Jandarma Genel Komutanı Galip Mendi ile tanıştığını detaylarıyla kayda geçirdi. Daha önceki videolarında Mehmet Ağar'ın Uğur Mumcu cinayetiyle bağını, 1990'ların meşhur Kürt iş adamı cinayetleri konusunda MGK'yı nasıl ikna ettiğini de anlatmıştı. Korkut Eken'in aynı yıllarda Güneydoğu'da aşiretleri silahlandırıp PKK ile topyekün savaş stratejisi yürüttüğünü, bölgede adeta bir iç savaş ortamı yarattığını da çeşitli kaynaklardan okuyabilirsiniz. Eken'in yürütücülerinden olduğu bu projenin arkasında yasal ve yasa dışı para akışından kimlerin nasiplendiğini etraflıca bilemiyoruz maalesef. Galip Mendi'nin Jandarma Genel Komutanlığı sırasında 2015-2016 yıllarında Güneydoğu'daki yıkım operasyonlarını yürüten savaş kabinesinin unsurlarından olmasının bu yakınlıkla bir ilişkisi var mı bilemem. Ama Mehdi'nin dün Oda TV'ye yaptığı açıklamada Peker'in ifadelerini doğrulamasının yanı sıra Korkut Eken'den saygı duyduğum bir büyüğüm diye bahsetmesini not etmek lazım. O dönem Kocaeli Garnizon Komutanı ve Kor General rütbesinde olan Galip Mendi, 2008 yılında da Ergenekon hikayesi henüz dallanıp budaklanmadan önce Hurşit Tolon ve Şener Eruygur'u ziyaret edip kırmızı çizgi çektik demişti. Bu arada unutmadan Ergenekon sürecinde bir gizli tanığın beyanıyla Veli Küçük'le Sedat Peker ilişkisini de kayda geçirmiş olalım. Gizli tanık, Sedat Peker'in yaşının genç, gözü kara ve atak olmasının Veli Küçük'ün dikkatini çektiğini belirterek, Veli Küçük tam aradığını bulmuştu. Sedat Peker gibi birini bulduğu için havalara uçuyordu. Küçük önce Hadi Özcan'a, ardından da Kürşat Yılmaz'a babalar üstü baba olmayı teklif etti. Onlar kabul etmeyince de Sedat Peker'e teklif etti. Bundan sonra Sedat Peker'in etrafına Veli Küçük'ün itirafçıları yerleştirildi diye konuştu. O dönem Ergenekon'un tutuklu sanıklarından emekli polis Adil Serdar Saçan da Peker'le Veli Küçük arasındaki ilişkiye dair şunları söylemişti mahkemede. Sedat Peker'i bu alemde Veli Küçük adam yaptı. Biz bu bağlantıyı 1998'den beri araştırdık, bulamadık. Telefon dinleme o dönemde çok zayıftı. Dinleme kararı alıyorduk, ertesi gün Sedat Peker telefon numarasını değiştiriyordu.
Söylenti var ama biz adli polisiz. Söylenti üzerine bir şey yapılamaz. Dönemin İçişleri Bakanı Saadettin Tantan da bir çalışma grubu kuracağım dedi. Eski İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Niyazi Palabıyık başkanlığında Peker ve Küçük'le ilgili çalışma başlattık. Peker'in bütün şirketleri incelendi. Elimden gelen her şeyi yaptım, bir bağlantı bulamadık. Yani Peker aslında tam da icraatın içinden konuşan bir aktör. Kardeşini savcıya göndermesinden ve detaylı ifade verdirmesinden, hatta videolarda suç unsuru olacak ayrıntıları savcılara not aldırmasından da anlıyoruz ki bugünleri görerek kendine cephane de yapmış. Devletle yapmakta olduğu pazarlığın gidişatına göre bir dönem hizmet ettiği ve fakat şimdi ona sırtını dönen aktörlere dair daha fazla hikaye anlatabilir. Yahu bunları biliyorduk zaten diyenlerin aslında haklı olduğu noktada burası. Evet, Peker, Omerta'yı bozan ilk aktör değil. Hüseyin Baybaşin'den Ayhan Çarkın'a kadar devletin yasa dışı ya da yasal kılıfa uydurulmuş karanlık işlerini anlatan onlarca itirafçı çıktı geçmişte. Bunlar kayda da geçti, dosyalar da açıldı. Gel gelelim aktörler arası güç savaşları arasında birçoğu kaybolup gitti. Bugün Peker'in ifşaatlarının pat diye bir sonuç doğurmamasının sebebi de bu. İktidar oyunundaki amansız denge. Forbes dergisi buna harika bir tespitle Meksika açmazı adını vermiş. İki elinde de silah tutan ve bu silahları diğer iki kişiye doğrultan üç kişilik bir açmaz. Peker, Berat Albayrak'la Süleyman Soylu arasındaki güç savaşına meze yapılmaktan mustarip. Erdoğan, Albayrak'ı pasifize ederken Soylu'nun elini güçlendirdiğine pişman. Soylu, eskaza koltuğundan olursa düşeceği çukurun dipsiz olma ihtimalinden endişeli. Ama daha fenası, Erdoğan'ın 17-25 Aralık 2013 sonrası kurduğu sistemin herhangi bir exit planının olmaması. Mafyada emeklilik yoktur derler. Sebebi belli. Peker'in anlatımlarından bir kez daha anlıyoruz ki derin devlet ya da devlet aklı gibi tabirler çok önemli bir meseleyi perdeliyor. Ortada insanüstü bir ideoloji ya da inanç sistemi yok. İhtiraslı aktörler ve onların ilişkileri var sadece. Yasal ya da yasa dışı bir iş için bir araya gelmiş insanlar ne gibi bir felsefeye sahip olurlarsa olsunlar ortaya çıkardıkları iş kendi kapasiteleri kadar. İşte görüyorsunuz, Marx'ın fikirlerini Avrupalılar okuyup sosyal devlet inşa ediyorlar. Kamboçya'da ise Kızıl Kmerler okuyup ülkedeki gözlüklüleri kurşuna dizdiriyor.
Kutsal kitaplar kimilerinin elinde ebedi merhametin dünyevi iz düşümüne dönüşebiliyor, kimilerinin elinde vahşice insan öldürmenin bahanesi. Bu sebeple en sembolik konuşan insanlar çoğunlukla en büyük kabahatleri işleyenler oluyor. Vatan, millet, namus, bayrak, terörle mücadele, devletin bekası, dava gibi kavramların üzerinde tepinenler, Süleyman Demirel'in tabiriyle en çok rutin dışına çıkanlar. Çünkü bu soyutlama ve kutsallaştırma, maddi dünyadaki yasaları, kuralları, mevzuatları aşmanın da bir yolu onlar için. Elbette bu kısa yollar zamanla derin yolsuzluklara, yasa dışı yapılarla temaslara, işini bilen bürokratlarla iş tutmaya, en ufak bir faaliyeti bile usulsüz yapmaya götürür. Hatta bazen iyi niyette bile hareket edilse, kendini savunurken kullanılan sembolik ve soyut anlatılar zamanla insanın gözünü karartır, önündeki düz yolu dahi göremez hale getirir. O yüzden Türkiye'de ideolojik kamplaşmalardan ziyade adamların ne haltlar karıştırdığına odaklanmak her zaman daha aydınlatıcıdır. Çünkü suç çoğu zaman o ideolojilerde değil, rutin dışına çıkan fırsatçılardadır.